Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Zafer. Bu videoda mining yani ekran kartı madenciliği nasıl yapılır? Onunla ilgili biraz bilgiler paylaşacağım. Yaklaşık 20 gün önce ben de bu sistemi kurdum. Bir ekran kartıyla bir başlangıç yaptım. Şimdi bu sistemi kurarken ilk olarak ilk aşamada nelere dikkat etmeliyiz? Ekran kartı en önemli bir tercihimiz. Ekran kartı tercih ederken de hashrate diye bir site var. Oradan ekran kartının kazım gücüne, kendini ne kadar sürede amorti ettiğine bakıp ekran kartı tercihinizi o yönde yapabilirsiniz. Ben videoda açıklama kısmına hashrate sitesinin linkini bırakacağım. Şimdi öncelikle sizle örnek olarak bir tane ekran kartının kazım gücü, aynı zamanda kendini ne kadar sürede amorti ettiğini bir beraber inceleyelim. Şimdi hashrate sitesine geliyorum arkadaşlar. Burada GPU'lar var. Yani ekran kartları şu üst kısımda. Şimdi burada GPU'lara geliyorum. Örnek olarak mesela burada en çok kazım yapan RTX 3060 Ti var mesela. Günlük getirisi 6.57 dolar. Şimdi ben kendi ekran kartımı baz alarak sizlere bir örnek vereceğim. Burada ben RTX 3060 LR kullanıyorum. Şöyle girelim. RTX 3060 şimdi diyor ki en çok getiri sağlayan etherium artı ton kazımı. Etherium artı ton kazımı yaptığında diyor ki etherium 38.22 kazım yapıyor. Ton da 1.15 kazım gücüne sahip olduğunu söylüyor ve 1.97 dolar günlük getirisi var. Elektrik masrafını çıktığı zaman 1 dolar 71 sent kemiksiz para kalıyor diyelim. Ama şurada ekran kartının kendini ne kadar sürede amorti ettiğini yazıyor. 167 günde kendini amorti ediyormuş ekran kartı. Fakat bu rakama aldanmayın. Çünkü burada mesela şurada 286 dolar yazıyor. Bu da pardon, ekran kartının dolar bazındaki fiyatı. RTX 3060 LR versiyon 2 286 dolar.
Şimdi biz ekran kartının fiyatına bakalım. Ben video öncesinde bir ekran kartı buldum. Şöyle Amazon'da 8300 lira. Zota'nın RTX 3060 ekran kartı 12 GB'lık 8300 lira yapıyor. Şimdi 8300 lira peki kaç dolar yapıyor? 8300 dolar lira 567 dolar yapıyor arkadaşlar. Bakın şimdi burada bunu 286'yı 500 kaçtı? 567 dolar olarak güncelliyorum. Burada save diyorum. Güncellesin bir bakalım. 332 günde kendini amorti ediyor. Şimdi Ethereum artı ton kazım yaptığın zaman 332 günde. Normali buymuş. Şimdi az önce yanlış hatırlamıyorsam 280 dolar falandı. Save diyelim. Bak 164 güne düştü. Az önce 332 dolardı ki olması gereken bu. 567 diyelim. Tekrardan güncelleyelim. Şimdi bu ekran kartının kendini amorti ettiği süre tamamıyla bu. 332 gün. Yani yaklaşık bir sene diyebilirsiniz. Şimdi burada ekran kartı tercihini biraz ince eleyip sık dokumak diyelim biz buna. Çok detaylı bir şekilde inceleyecek olursanız, bir gününüzü verirseniz, yaklaşık bir gününüzü verirseniz. Şimdi dediğim gibi buradaki değerler güncel doğru olmadığı için mesela 3090 Ti'de atıyorum, buradan bakarsınız. RTX 3090 Ti'nin mesela atıyorum Türkiye'deki fiyatı ne kadar? 40.000 lira. Misal tamamıyla sallıyorum şu an, pek bir bilgim yok. 40.000 lira ne yapıyor? 2733 lira yapıyor mesela. Bakalım burada ne kadar yazmışlar? 1999 dolar yazmışlar. Yani o yüzden bu ekran kartı diyor ki 353 günde kendini amorti ediyor diyor. 2700 yazalım. 2700'den bile fazlaydı da. 2700 yazalım. Bakın 477 güne çıktı kendini amorti süresi. O yüzden dediğim gibi burada biraz detaylı bir şekilde her ekran kartının Türkiye'deki fiyatıyla Türkiye'deki fiyatını güncellemesini yapıp daha sonrasında hepsini tek tek not alıp hangisini burada sonrasında güncellemesini yaptıktan sonra buradaki kendini amorti etme gün değerini de not alırsanız en son hangisi en kısa sürede kendini amorti ediyorsa o ekran kartıyla bir tercih yapabilirsiniz. Şimdi ekran kartının tercihini yaptığınızı varsayıyorum. İkinci en önemli aşama, o da çok en önemli şeylerden biri. Ekran kartını takacağımız sistem, yani anakartı tercihi. Burada ben yapmış olduğum hatadan bahsedeyim sizlere. Şimdi ben ekran kartını aldıktan sonra yaklaşık 1 veya 2 gün sonra İşlemci ve anakart siparişi verdim. İşlemci yanlış hatırlamıyorsam 1200-1400 lira civarında bir sipariş geçtim. Anakartı da 550 liraya bir anakart siparişi verdim. Daha sonrasında tamamıyla tesadüfen sahibinden de toplama bir bilgisayar gördüm. 400 liraya monitör, klavyesi, mouse'u dahil 400 liraya bir bilgisayar gördüm. Eski tip bir bilgisayar. Daha sonrasında hani kendime dedim ki ben bu işten para kazanacağım. Niye gidip de ekran kartına anakarta 550, işte işlemcisine 1200, power supply'ı en kötü 500-600, RAM, işte işlemci fanı vesaire, bunlar en kötü tutacak rakam, en kötü rakam 3-4 bin arası ki benim de öyle gidiyordu zaten. Ben hatta siparişlerimi bile vermiştim. Daha sonrasında dedim ki hani ben bu işten para kazanacağım. Niye gidip de böyle bir harcama yapayım dedim. Bütün siparişleri iptal ettim. Daha sonrasında gittim. Şöyle size örneğini de göstereyim. Bakın burada toplama bilgisayar kendi bölgemde. Toplama bilgisayar diyor ki 450 lira. Ben 400 liraya almıştım monitör dahil. Siz de bu şekilde sahibinden çok uygun bir fiyata toplama bir bilgisayar alıp kullanmanız çok daha faydalı olacaktır. Çünkü çok çok daha avantajlı oluyor. 3000 nerede, 400 lira nerede? Yaklaşık neredeyse 10 katı fiyat. Yani sadece ekran kartının eğer ki şimdi şöyle de bir durum var. Siz derseniz ki hani ben sürekli oyun oynuyorum. Oyun oynamadığım zamanlarda ben mining yapacağım diyorsanız o tamamıyla apayrı bir olay. Ama sadece ben bu işten para kazanmak amaçlı yapıyorum diyorsanız kesinlikle yani gidip de işlemciye 1500, anakarta 1000 lira vermenize, başlangıçta hele ki vermenize hiç gerek yok. 400 liraya toplama kasa bilgisayarımızı aldıktan sonra ikinci bir diğer önemli husus güç kaynağı. Şimdi benim aldığım toplama bilgisayarda 250 wattlık bir power supply vardı. Bu bir ekran kartı için aslında yeterli ama ben ileriye dönük 3 tane, şu an için hedefim 3 ekran kartı olduğu için hazır kasayı almışken bir power supply de alayım dedim. Power supply çok önemli. Power supply şöyle ondan da örnek vereyim. Başlangıçta size 500 wattlık ya da 650 wattlık, eğer ki dediğim gibi ben bu işten hani bir ekran kartı düşünüyorsanız 250 wattlık bile <clears throat> çok güçlü değilse ekran kartı, atıyorum 3090 Ti değilse mesela 250 wattlık bile yeter bir ekran kartı için. 500 wattlık veya 650 wattlık bir power supply tercih edebilirsiniz. O da 130 lira, 200 liraya. En kötü taş çatlasın 650 wattlık bir power supply'yi 400 liraya kadar alabilirsiniz. Ben 350 liraya aldım power supply'yi. 80 Plus'tı. 650 wattlık. <clears throat> Power Supply tercihinizi de bu şekilde yaptıktan sonrasında geriye hiveos kalıyor. Bu arada şimdi sizlere şeyin de doğrulamasını göstermedim hiveos sisteminden. Şimdi aklıma geldi, kusura bakmayın. Burada benim kullandığım ekran kartı 3060 LR versiyon 2. Şimdi burada mesela diyor ki Ethereum 38.22 kazım yapıyor diyor. Ton'da 1.15 kazım gücüne sahip diyor. Bunun da doğrulamasını yapalım sizle beraber. Şimdi ben Hiveos'a geliyorum. Bakın Hiveos'ta ben 38.42 Ethereum kazım gücüne sahibim. 1.13'te Toncoin kazım gücüne sahibim. Yani neredeyse birebir aynı kazım güçleri. Onu da göstermiş oldum bu arada. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoda ekran kartını nasıl tercih etmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz onlardan bahsettik. Bir sonraki videoda hiveos sistem kurulumundan bahsedeceğim. Hiveos sistemi kurulum aşamasında yaklaşık ben sistemi 15 günde devreye aldım. Bazı videolarda birkaç ince detayların paylaşılmadığını fark ettim ki zaten ben bunları deneme yanılma yoluyla çözdüm. Özellikle onlardan bahsedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı yorum kısmına paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.